Herkese merhaba. Aslıya Dair Her Şey'e hoş geldiniz. Bugün çinekop balığı yapacağız. Öncelikle nasıl temizlenir sizlere göstermek istiyoruz.
Evet. Önce karnından görüyorsunuz. Kafalarını koparmıyoruz. Kulaklarını tutuyoruz böyle. Çok önemli. Evet. Tertemiz.
Ayrıca döküm tavada da pişireceğiz arkadaşlar. Yine tekrardan göstereceğiz sizlere.
Evet. Burasını kesmemin sebebi içindeki çorganlarını bıraksın diye, tamam mı? Görüyorsun.
Evet, yukarı doğru
Evet. Kulağını açıyorsun.
çektik. Kulağını tutup
Tutuyorsun kulağından böyle. Çektiğin an çorganları komple çıkıyor geliyor. Böyle kestiğimiz için. Çok kolay. Çok da güzel balık bu balık.
bir tane daha gösteriyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi birazdan balıklarımızı döküm tavada nasıl pişireceğimizi göstereceğiz. Evet arkadaşlar, balığımızı temizledik. Birazdan pişireceğiz. Öncelikle sosunu hazırlayalım. Zeytinyağı kullanıyoruz. Göz kararı, e, ne kadar balığınız varsa ona göre zeytinyağını ayarlarsınız. Baharatlarımızı kullanıyoruz. Bir çay kaşığı pul biber. Şöyle bir çay kaşığı karabiber. Şöyle bir yemek kaşığına yakın kekik kullanıyoruz. Baharatların miktarını siz damak zevkinize göre fazlalaştırıp azaltabilirsiniz. Tuz eklemeyi unutmuyoruz. Evet, tuzumuzu da ekledik. Şimdi güzelce karıştırdıktan sonra balıklarımıza bir fırça yardımıyla süreceğiz. Karıştıralım.
Evet, şimdi balığımızın sosunu bir fırça yardımı ile arkalı önlü güzel bir şekilde sürüyoruz. Tüm balıklarımıza aynı işlemi yapıyoruz. Zeytinyağı balığa inanılmaz derecede tat veriyor. Siz isterseniz içine bir iki diş sarımsak ekleyip biraz da limon suyu sıkabilirsiniz. Öyle de ayrı bir lezzetli oluyor. Bu şekilde de daha sade oluyor. Döküm tavada çok e, tadı güzel oluyor. Çok basit bir işlem görmüş olduğunuz gibi. Bir yandan da döküm tavanızı ocağınıza alın ve ocağınızın altını açmaya başlayın. Yüksek ateşte olması gerekiyor çünkü döküm tavamızın. Balıklarımız yapışmasın. İyice ısınması gerekiyor döküm tava. Evet, sosumuzu tekrardan bu şekilde balıklarımız bitene kadar sürmeye devam edeceğiz. Sonradan da pişireceğiz. Döküm tavamız da ısındığına göre şimdi balıklarımızı pişirmeye başlayabiliriz. Döküm tavada hemen hızlıca balıklarınız pişiyor ve tam bir ızgara tadını veriyor gerçekten. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka döküm tavada yapmanızı öneririm. İyice kızarana kadar balıklarımızın ilk önce bir yüzünü, sonra da diğer yüzünü pişirmeye başlıyoruz. Evet, şimdi balığımızın yüzlerini çeviriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi aynen bu şekilde kızaracak. Ocağınızın altı da yüksek ateşte olsun, kısık olmasın. Harika, nar gibi kızarmış balıklarınız. Şimdi de diğer tarafını pişmeye bırakıyoruz. Balıklarımızın iki tarafı da eşit bir şekilde pişti arkadaşlar. Gerçekten enfes bir balık oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok ama çok sevinirim. Hoşça kalın.